Koronavirüs sürecinde uzaktan eğitimin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi yerli ve milli bir yazılımla geliştirilen uzaktan eğitim modülüyle öğrenimlerini sürdürüyor. Sistemin önümüzdeki günlerde diğer üniversitelerde de hayata geçirilmesi planlanıyor. Haberimizin ardından bir aramız var. Saat başında dün bugün devam edecek.
Koronavirüs nedeniyle okullar kapandı. Eğitim dijital platformlara taşındı. Öğreticiyle öğrenciyi bilgisayar başında bir araya getiren uygulamaların önemi arttı.
Için elbette öğrencilerin sistem kullanılmalı.
Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi geliştirdiği Ahi Yeterliğe Dayalı Eğitim Projesiyle örnek teşkil ediyor.
Bu süreçte üniversitelerde uzaktan eğitim yönüyle
Üç yıl önce tasarlayıp daha sonra da eğitim fakültesi sınıf eğitiminde uygulamasını yaptığımız, pandemiyle birlikte de üniversitenin geneline e, uyguladığımız bir sistem.
Sistemi uzaktan eğitimde kullanılan diğer yazılımlardan ayıransa yeterliliği ölçebilmesi.
Sistemde ana unsur e, yerli ve milli olması. Yani Zoom, işte e, Microsoft Teams ve benzeri Microsoft Classroom, bunlar e, genel ve geçerli e, internet ortamları. Bunlar üzerinden eğitim yaparken kontrolünü yapamıyoruz.
Sistem üzerinden günde beş yüz elli ders veriliyor.
Var olan videoları burada yine aynı şekilde bu da bu dersi alan öğrencilerin
Her bir dersten aynı anda yüz elli öğrenci yararlanabiliyor. Ön lisanstan doktoraya kadar bütün eğitim programları sistem üzerinden yapılabiliyor.
Değerli hocalar, yeni
Sistemin önümüzdeki günlerde talep eden diğer üniversitelerde de hayata geçirilmesi planlanıyor.
alışkın olmadıkları için bazı sorunlar.